Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta hapishane yaptım. Part iki ilk tek şu bahçe vardı. Şu cücücük bahçe vardı. O bile tam değil. Onu belki videoda yaptım, hatırlamıyorum. Çok şöyle bir minicik bahçesi var. Ama tek ben girebiliyorum. Aslında bahçe açık olmalı. Artık gelin. Gelin. Benim uçma özelliğim olduğu için şuraya kırayım. Dolaşın lan. Siz istemediniz. Ben açtım kapıyı, siz istemediniz. İşte şöyle bir bölüm var. Belki bunda bir kişilik hikaye modu çekerim. Belki ama kanalı sadece söylüyorum. Bir aydır video gelmiyor kanala. Ayda bir video atılır mı diyeceksiniz. Lan. <clears throat> Çünkü baktım sürelerine ne kadar kaçmış. Bir ay falan geçmiş ki video. İki aylık. Her ay bir video atayım ya. Ha, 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 ha. Şaka yapıyorum ve haftada atamıyorum bazen. İşlerim falan oluyor. O yüzden hiçbir şeydi ya. Heh. Asıl mesele bura. İki. Tek, iki, tek. Ay, iki, iki, tek. Sıkıldın. Sıkıldın. Yok bak senin pencerem var. Siz, oyun yeri var lan sizin. Ne var? Tak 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 yapın bütün gün. Sizi çok seviyoruz. Heh, düzelteyim. Şöyle. Hopu. Şunu da yukarı atayım. Şöyle. Aa, arkadaşlar hapishaneye kilitliyim mi kendimi? Hiçbir şey, sadece bir blok. Bir blok. Oo, hapishane. Hapishanede. Bakın kendim bir blok. Hapishaneye. Bunlar tek blokluk adam değil.
Dayak günü. Dayak günü. Kişi başı bir tokat. Hadi. Hayırlı günler. İyi dayaklar. Yarın haftanın ikinci dayak. Şöyle bölüm yaptım işte. Hep sen bir bahçe. Aslında burayı da hapishane yapsam. Şuraya. Şuraya şöyle. Kapayım. Ya da şöyle açayım. Hı, hı. Part üç gelebilecek galiba şimdi. Aklımda bir tane fikir var. Şu bloğu bulacağım. Siz aklımdaki bir blok arayın. Ha. Şarkı için özür dilerim. Özür dilerim arkadaşlar. Ya siz de size bir şarkı oldu. Heh. Şura şöyle. Güzel miydi şarkı? Merdiven alakasız bir şey. Merdiven yani demircikli basacağız. Arka bahçe dedi. Bahçe olur değil mi? Ben buraya. Ya şu aşağıya o, o kapı bloğunu koydum, kötü oldu galiba. Lan basla. Ha. Şöyle ortada ikiye böldüm. Üç katlı, üç bölü üç blok yüksekliğinde yapacağım. Küçük olsun. Yatak koymaya gerek yok, uyumuyorlar. Gece Rambo Rambo. Gece bir başlıyorlar. Geç bir başlıyorlar gır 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 oyunda oyunda gece oluyor ya. Gıcık oluyor. Lan benim bir atım vardı ne güzel siyah. Oyunda mı? Gerçek tatlı ne işim var, manyak mıyım? Hipodromda koşturuyor. Siz aslında şu yeter ha. Birbirinizi döversiniz yoksa. Yok mu?
Yukarı çıkıp özür dilerim. Arkadaşlar, arkadan gelen ses için özür dilerim. Geliyorsa yani şu an benim kulağıma ses geliyor. Sizin ağzınızı şimdi tek tek sıçacağım, bekleyin. Burada ağzımızı bozmuyordu. Açarsın tabii süt gibi. Mantıklı. Adamın da bir şey yarıyor ona. Sevdim. Bloklayacağım hepinizi. Şu küçüğüne gıcık oldum ya şimdi. Lan dur dur. Oğlum senin boyun ne kadar lan? Ya cücesi. İsim vermeyeceğim de. Sesimden herkes tanır daha sonra. İki kere de. Hasbinallah. Başla. Allah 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 Allah. Ne blok muydu o, neydi ya? Videoyu da durdurup geri sarıp bakamıyorum ki. Öyle bir şey olsa bakacağım. Özür dilerim arkadan gelen ses için. Reklamlar içinde. Ya bazen oynarken çıkış tuşuna basıyorum elimle. Oraları silebilsem halledeceğim mi? Silersen bu çocuk ne diyor manyak dersiniz ha. Ondan silmeyeceğim ki anlayın. Size özel dubleks yaptık bakın. Beğendiniz. İdare edin. Sen birbirlerini ötün. Sana da bedava.
Wow, wow, yer kalmadı. Hapishane dedim, kapalı olur. Şurada şöyle ak yanmış olduk. Beğendiniz mi? Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bugünkü videoda, bugünkü video be, benden bu kadar bu kadardı. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like atın ve kanala abone olun. Bye bye.